Çok teşekkür ediyoruz. İstanbul Teknik Üniversitesi Endüstri Ürünleri Tasarım Bölüm Başkanı Profesör Doktor Sayın Alpay Er'i konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum efendim.
Değerli başkan, değerli MOSTER üyeleri, kusura bakmayın gözümü alıyor, alışkın da değilim buradan konuşmaya. Ee, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ancak şahsım adına değil, danışma kurulumuz adına selamlıyorum. Ee, danışma kurulumuz MOSTER Yönetim Kurulu tarafından oluşturuldu. İsterseniz önce danışma kurulundaki arkadaşlarımı da ismen burada anmak isterim. Ee, Sayın Adnan Serbest, Adil Öngör, Özlem Devrim ve Önder Turan, değerli çalışma arkadaşlarım ve bu süreçte bizimle benimle beraber çalışıp Moster'in yeni yarışma konseptinin oluşturulmasında ortaya önemli bir emek koydular. Benden önceki konuşmacılar yarışmanın formatı hakkında sizi yeterince bilgilendirdiler ama ben bunun önemi hakkında size bir iki şey söylemek isterim. Yenilik ve farklılık yaratmak çok önemli. Bunları size anlatacak değilim. Yani bu sektörün duayenleri olarak sizlere böyle bir şey söyleyemem. Ama şunu da hatırlamak zorundayız. Sadece ürünlerde, sonuçlarda değil, iş yapma biçimlerimizde de yenilikçi olmamız gerekiyor. Ve bir mobilya tasarım yarışması da yeniliğe muhtaç olabilir zaman zaman. MOSTER yedi sene önce bir öncülük yaparak bu yarışmayı başlattı. yedi sene sonra geldiğimiz noktada bir sürü yarışma var. Yani şu anda Türkiye'de tasarım yarışmaları konusunda bir enflasyon yaşıyoruz açıkçası. Bunun içerisinde bence e, MOSTER çok önemli bir adım attı ve diğer yarışmalardan kendisini farklılaştırdı. Şu anda öğrenciler için, üniversite öğrencileri için ürünlerinin, fikirlerinin ürünleşeceği ve bir firmayla bir araya gelip gerçekleşeceği tek yarışma olma niteliğini taşıyor. Bu çok önemli. E, MOSTER bu anlamda bence MOSTER Yönetim Kurulu'na teşekkür etmek isterim. E, önemli bir adım attılar. Önemli bir cesaret örneğidir. Çünkü e, bu aynı zamanda bir risktir. Bütün yenilikler gibi bu da bir risk içerir ve bunda başarılı olduğumuzu düşünüyorum. E, mobilya sektörü benim akademik hayatımda e, önemli bir yere sahiptir. Çünkü ben bundan yirmi yıl önce e, mobilya sektörüyle ilgili bir bölümde genç bir asistan olarak akademik hayatıma başladım. Şu anda sanırım kapatıldı Hacettepe Üniversitesi Ağaç İşleri Endüstri Mühendisliği bölümü. Belki aranızda oradan mezun olan arkadaşlarımız da olabilir. E, mobilya sektörünün Türkiye'ye katkısı konusunda e, beni bilinçlendiren bir süreç olmuştur oradaki asistanlık yıllarım. E, ve şuna inanıyorum, yani ben Endüstri Ürünleri Tasarımı Bölüm Başkanıyım. Türkiye'nin diğer sektörlerinde, bu seramik olsun, otomotiv olsun, beyaz eşya olsun, başarılı olabilmesinin tek bir tane göstergesi var: Türk mobilya sektörü.
Türk mobilya sektörü dünyanın diğer ülkelerinde olduğu gibi bir deney alanı olmalıdır. Yenilik yapmak için deneyerek yeniye ve güzele ulaşma konusunda bir laboratuvar işlevi görmelidir. Dünyanın bütün diğer ülkelerinde bu böyledir. Çünkü mobilya endüstrisinin doğası gereği yenilik yapmanın riski çok daha düşüktür. Eğer Türkiye mobilyada kendisini ispatlayamazsa, şuna inanıyorum, diğer sektörlerde de tasarım konusunda söz sahibi olması çok kolay olmayacak. O anlamda sizin sektörünüze düşen önemli bir sorumluluk var. Ben bunu bir ulusal milli görev olarak görüyorum. Türkiye'nin tasarım konusundaki potansiyelini ortaya çıkartmak. Bugün gördüğünüz prototipler bu yönde çok önemli bir adım. Ve yeniden tebrik etmek isterim hem öğrencilerim adına hem de Türk üniversite sektörü adına. Ee, sözlerimi bitirmeden önce Sayın Başkan çok güzel bir şey söyledi. Türk mobilya e, sektörü önümüzdeki yıl iki bin on ikinin Ocak ayı galiba e, mobilya zirvesine ev sahipliği yapacak. Ben de sizinle güzel bir haber paylaşmak isterim. iki bin on üç yılında Türk tasarım sektörü bizim üniversitemizin ev sahipliğinde dünyanın tasarım zirvesine ev sahipliği yapacak. Ee, yaklaşık dört bin tasarımcının katılımının beklendiği bir e, kongreden bahsediyoruz. Geçen e, Ekim ayında Taipei'de, Tayvan'ın başkentinde yapıldı. Bir yarışma sonucunda bunu biz kazandık ve Türk mobilya sektörünün firmalarıyla, diğer sektörlerdeki firmalarla olduğu gibi beraber bunu gerçekleştirmek isteriz. Burada bunu da ben bir şekilde sizinle paylaşmış olmak istiyorum. Ee, birazdan onunla ilgili bir tanıtım filmini paylaşmak isterim sizlerle. Ondan önce e, sözlerimi bitirmeden önce Şükrü Bey'den e, bahsedildi. Sayın Başkan Şükrü Bey'i andı. Ben Şükrü Bey'le çalışma e, onuruna eriştim İstanbul Teknik Üniversitesi'nde. E, bizim üniversitemizde öğretim görevlisiydi. Benim tanıdığım en güçlü, e, en dirayetli insanlardan birisiydi. Ben rica ediyorum e, MOSTER Yönetim Kurulu'ndan Şükrü Bey'in anısı için önümüzdeki sene e, lütfen özürlülerle ilgili yarışmanın da prototipinin mutlaka hayata geçmesi sağlanmalı diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Profesör Doktor Sayın Alpay Er'e çok teşekkür